Ocak üzerinde kızarttığım su böreği. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar, yine bir su böreği yapıyoruz. Normal büyük fırın tepsisi için sekiz tane yumurta kırdık. Bakın arkadaşlar, su böreği yumurtayla olur. dört yumurtayla da bir tepsi yapılıyor fakat o su böreği lezzetli olmuyor. Yufkaları su tadıyor. Onun için size püf noktalarıyla su böreğinin yapılışını gösteriyorum. sekiz tane yumurtamızı kırdık. Şöyle bir yemek kaşığına yakın tuzumuzu atıyoruz ve yumurtalarımızı güzelce çırpıyoruz. Bu arada unumuz mutlaka elenmeli. Havalanması için unu mutlaka elememiz şart. Yumurtamızı iyice çırpalım. Unumuzu ekleyelim. İyice çırpılan yumurtamıza klasik çay bardağı, bir çay bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Ve karıştıralım. Unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar, normalde beş su bardağı unumuz olacak. Hamurumuzu yapmaya devam edelim. Hamurumuzu gayet güzel yoğurduk. Arkadaşlar, tam beş buçuk su bardağı un aldı hamurumuz. Çünkü un kalitesi fark eder. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü her zaman için fark ediyor. Onun için hamurumuzun kıvamı ne çok sert ne yumuşak olacak. İyice yoğurduktan sonra hamurumuzu bir streçle kapatarak on beş yirmi dakika dinlendirelim. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, un kalitesi fark eder, yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü fark eder. Onun için ununu ayarlayın.
Arkadaşlar, dinlenen hamurlarımızı beze haline getirdik. on dört tane beze oldu. Yani on dört yufkamız olacak. Arkadaşlar, tepsinin altına gelen yufkamızı birazcık daha büyük açacağız. Çünkü kenarlarını kapatmak için. Tam on dört tane bezemiz oldu. Üzerine bir nemli bez kapatarak arkadaşlar başlayalım hamurlarımızı açmaya. Kurumaması için nemli bez kapatıyoruz. Hamurlarımız kurumasın. Başlayalım yufkalarımızı, su böreği yufkalarını açmaya. Su böreğimizin hamuru bu incelikte olacak. Su böreğimizi haşlaması için tenceremize suyumuzu koyduk ve yeterince tuzunu atıyoruz. Suyun tadı şöyle hafif tuzlumsu olmalı. Suyumuzun kaynamasını bekleyelim. Börek hamurlarımızı haşlamak için. Tepsimizin altını yağladık. Bir tane yufkamızı, hani büyük açıyoruz dedik ya, en alta tepsimize düşüyoruz. Şöyle kenarları dışarıda kalmak şartıyla üzerine kapatalım. Kenarlarının daha düzgün olması açısından. Ve diğer tarafta tereyağımızı erittik. Tereyağı ve sıvı yağ karıştırdık. Şöyle aralarına serpmek için Evet arkadaşlar. Şimdi su böreğimizin suyu kaynayınca yufkalarımızı haşlayalım. Kaynaması gerekir. Arkadaşlar, bir leğenimize de şöyle soğuk suyumuzu koyuyoruz. Diğer tarafta kaynamakta olan böreğimizin yufkasının suyu. Su iyice kaynayacak. Arkadaşlar şöyle birazcık sıvı yağ ekleyelim suyumuza. Sonra yufkalarımızı haşlayalım. Kaynayan suyumuza yufkamızı koyduk. Kaynama süresi şöyle üzerine köpük çıkana kadar, yani bir iki dakika su böreği hamurumuzu haşlıyoruz. Haşlandıktan sonra soğuk suyumuza yufkamızı atacağız. Şöyle bir taşım kaynaması lazım. Bekleyelim. Bir taşım haşlanan yufkamız sudan çıkarıyoruz. Kaynamış sudan. Soğuk suya aktarıyoruz. Süzdürerek, kurulayarak yufkamızı şöyle temiz bir bez arasında kurulayarak suyunu alıyoruz. Sulu kalırsa böreğiniz hamur olur. Tepsimize döşüyoruz. Döşemeye devam edelim.
Yufkamızı serdikten sonra arasına tereyağı ve sıvı yağ karışık yağımızdan üzerine ekliyoruz. Tekrardan yufkamızı haşlayalım. Bir taşım üzerine köpük geldiği an yufkamız haşlanmış demektir. Sıcak sudan alıyoruz. Soğuk suya bırakıyoruz. Kurulayarak yufkamızı çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, bir temiz bir bez yardımıyla, börek bezi olacak özellikle, yufkamızı iyice kuruluyoruz. Islak kalırsa böreğiniz hamur olur. Sonra tepsimize döşüyoruz. Arkadaşlar, börek tepsimize on dört tane yufka seriyoruz. Alt ve üst tep yufkalar kuru oluyor. Haşlamıyoruz. Altına kuru serdik. Ortasına arkadaşlar yufkaların aralarını yağlıyoruz. Peynirle maydanozumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar, ben çeçil peynir koyuyorum arasına. Çeçil peynir ve beyaz peynir karışık. Böreğin peyniri de çok önemli. Böreğinizin güzel olması için çökelek peyniri koymayın. Çok güzel olmuyor, yakışmıyor su böreğine. Maydanozlu, beyaz çeçil peynir ve beyaz peynir. Evet arkadaşlar, şöyle orta kısmına maydanozlu peynirimizi ekliyoruz.
Her tarafını eşit şekilde tekrar kalan altı yufkayı da haşlayarak üzerine koyacağız. on iki tane yufkası haşlanıyor. En alta kuru koyuyoruz ve en üstte kuru koyuyoruz yufkalarımızı haşlamadan. Toplamda on dört tane yufka seriyoruz böreğimizi. Böreğimizin üst kuru yufkasını da serdik arkadaşlar. Alt ve üstte kuru seriyoruz biliyorsunuz. Tekrar yağlayalım her tarafını. Yağımız da tereyağıyla sıvı yağ karışıktı. Tereyağı ağırlıklı. Arkadaşlar ne yapıyorduk? En alta büyük yufkasını yap- yapıyorduk. Şöyle kenarlarını üzerine doğru kapatacağız. Daha düzgün olması açısından böreğimizin kenarlarını şöyle üste gelecek şekilde kapatıyoruz. Ve ocak üzerinde kızartacağız su böreğimizi. Arkadaşlar bu su böreğini yeğenimin nişanı var. Nişan için yaptım. Afiyetle yensin davetliler. Evet, böreğimizi ocak üzerinde su böreğimizi kızartacağız. Arkadaşlar böreğimizi ocağımızın üzerine koyduk. Şöyle her tarafını çevirerek ocağın üzerinde kızartacağız. Fırında yapmıyoruz. Ocak üstünde kızartıyoruz su böreğini. Her tarafını çevirerek kızartalım. Ocağın üzerinde kızarttığımız böreğimiz şöyle kenarlarından altına bakıyoruz. Bakın arkadaşlar altının kızarmasını. Her tarafını eşit şekilde kızartacağız.
Ocak üzerinde kızartılan su böreğinin tadı çok farklı oluyor fırından. Bakın arkadaşlar, kızarma şekline bakın. Şöyle göstereyim altını. Kısık ayarda yavaş yavaş kızartacağız su böreğimizi. Hemen hemen altı kızarmak üzere. Diğer tarafını çevireceğiz. Böreğimizi ocağımızın üzerinde kızartıyoruz. Alt tarafını kızartıp bir tepsi yardımıyla çevirdik. Diğer tarafını kızartıyoruz. Ocak üzerinde kızartılan su böreğimiz. Şöyle tepsiyi çevire çevire her tarafını eşit şekilde kızartıyoruz. Su böreğimiz nasıl oldu?